Dağhan, işleri nasıl berbat ettiğinin farkında mısın?
Tam tersi. Arzu ettiğim yola sokmaya çalışıyorum.
Arzu ettiğin yola. Çocuğuna annelik yapmam mı? Arzu ettiğin şey bu mu?
Evet. Selvi. Öncesinde sana sormam gereken şeyler var. Benim gibi çocuklu bir adamı kabul eder misin bilmem ama...
Dağhan, bırak şimdi romantizmi ne olur. Hayatın gerçeklerine dön. Ya el kadar çocuğa yazık günah değil mi? Ya psikolojisiyle oynuyorsun resmen. Alakasız bir kadını annesi olarak tanıtıyordun neredeyse.
Panikte ne diyeceğimi bilemedim.
Bil bundan sonra. Madem artık babalık yapmak gibi bir iddian var, böyle şeyleri öğrenmek zorundasın.
Sen yanımda olursan öğrenirim.
Ya Dağhan, çocuk gibisin. Ben zaten senin yanındayım. Ama hata yapıyorsun. Yarın bir gün annesi bu kapıya dayandığında bu çocuğun kalbi kırılacak. Kafası karışacak. Güven duygusu sarsılacak.
Öyle bir şey olmayacak. Beril o çocuğu hak etmiyor.
Dağhan! Ya şu an Beril'e öfkenden sağlıklı düşünemiyorsun. Bana bak. Ben sana o gün bir söz verdim.
Ne sözü?
Vurulmuştun, baygındın. Oğlunu sayıklıyordun. Senin başında beklerken sana bir söz verdim. Onu bulman için elimden gelen her şeyi yapacağımı söyledim sana. Ama Beril de Ender de çocuğun burada olduğunu öğrendiğinde ortalık ayağa kalkacak. Tamam. Şimdilik oğlunla vakit geçir. Peki ama ne olur bana izin ver. Bu işi bildiğim yolla halletmeme izin ver. Lütfen. Bu çocuğun velayetini senin üzerine almaya çalışalım. İnan bana böylesi daha sağlıklı olacak.
Ya başaramazsan? O itin eli kolu uzun.
Ben seni hapisten nasıl çıkardım?
Tamam. Buradayım ve sana güveniyorum.